Öğrencilerimizi yirmi birinci yüzyılın gerektirdiği bilgi ve becerilere sahip, dünyayla konuşan, dünyayla çalışan, dünyayla yarışan liderler olarak geleceğe hazırlamayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda eğitim birimlerimiz tarafından geliştirilen ve eğitim dünyasındaki yeni gelişmeler ışığında sürekli güncellenmekte olan ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, Anadolu ve Fen Lisesi eğitimimizle akademik başarının önündeki tüm engelleri kaldırıyoruz. Öğrencilerimizi ilkokul, ortaokul ve lisede uluslararası İngilizce sertifika sınavlarına hazırlıyoruz. Ortaokul ve lisede matematik ve tüm fen dersleri için oluşturulan dinamik sayısal sınıflarıyla bu derslerde öğrenmeyi kolaylaştırıyoruz. İngilizce sertifika sınavları, TÜBİTAK projeleri ve L G S, Y K S gibi ulusal ve uluslararası sınavlardaki başarılarının yanı sıra sosyal, kültürel, sanatsal, teknolojik, bilimsel ve sportif alanlarda da varlık gösteren öğrenciler yetiştiriyoruz. Anaokulu ve ilkokulda doğayla iç içe olan ekoloji dersi içerikleri, aynı zamanda modern dans, buz pateni gibi kulüp saatleriyle okul ekosistemi öğrencilerimiz için mutluluk ve huzur ortamı oluşturuyor. Eğitimde mutlu kalmak ciddi kurumların işidir. Kağıthane Nazmi Arıkan Fen Bilimleri Okulları.